Konya Mutfak Akademisi'ne hoş geldiniz. Konya Mutfak Akademisi'nde Validem Matbah'ta bölümünde bugün çok kıymetli bir aşçımız bizimle olacak, teyzemiz bizimle olacak. Sevgi teyzemiz. Sevgi teyze hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün hoşaf yapacağız.
Evet.
Konya'da tüm sofralarda olmazsa olmaz. Öyle değil mi?
Olmazsa olmaz. Evet.
Zaten en kaliteli kayısı da aslında Konya'da yetişiyor.
Evet.
Öyle değil mi? Öyle diyebiliriz yani.
Evet. Konya'da yetişiyor.
Dolayısıyla hani bahçemizde yetişen kayısılarla güzel bir hoşaf nasıl yapılıyor bugün Sevgi teyzemiz bize anlatacak. Evet, şöyle kısaca bir malzemeyi sayalım. Sonra yavaştan başlayalım.
Tamam. Kayısımız var. Üzüm, şeker, kişniş, tarçın, karanfil. Şimdi önce suyumuzu ilave ediyoruz.
Evet. Suyumuzu ilave edelim. Yavaş yavaş kaynatalım. Neden yapıldığını da bahsedelim aslında. Şimdi Konya mutfağında biliyorsunuz aslında kaşıkla yemek yemek genel bir alışkanlık. Çatal daha sonra ilave edilmiş bize. Ve genellikle iki kaşık kullanılmış. Mevlevilikte de aynen bu şekilde. Bu iki kaşığın sebebi de bir tanesi yemek için ve çorba için kullanılmış. İkincisi ise hoşaf için kullanılmış. Yani hoşaf bizim yemeğin masamızda, soframızda mutlaka olması gereken en önemli çeşitlerden bir tanesi. Şimdi günümüze baktığımız zaman düğün yemeğinde genellikle geçmişte hoşaf dağıtılıyordu. Ama yavaş yavaş böyle kapalı kutuya geçilmeye başlandı. Bunun çok sağlıklı olduğunu söyleyemeyiz. Öyle değil mi Sevgi abla?
Evet.
Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ben içmiyorum.
Sen kapalı kutuyu içmiyorsun.
İçmiyorum. Meyve suyu içmiyorum.
En güzeli kendi hoşafını kendin yapıyorsun değil mi?
Kendim yapıyorum.
Zaten Konya mutfağının genel yapısı, genel özelliği böyle çok çok zengin bir sofra bulamazsınız Konya'da. Genellikle birkaç çeşit olup akabinde mutlaka en sona da hoşaf eklenip bu şekilde devam ediyormuş. Ama günümüzde yavaş yavaş tabii ki birçok çeşit sofraya koyulmaya başlamış. Tabii ki özel bir gündeyseniz olay tamamen değişebiliyor. Çok daha zengin bir Konya mutfağı sofrasına sahip olabiliyorsunuz. Şimdi biz bunun kaynamasını bekleyeceğiz.
Kaynasın. Üzümünü ilave edeceğiz.
Sevgi abla.
Ocağı biraz.
Akabinde ne yapacağız peki?
Bu biraz üzümler kabarınca kayısını koyacağız. Üzüm açık
Üzüm böyle hafif kabarıp açılmaya başlayacak.
kabarsın. Evet.
Öyle değil mi?
Evet.
Üzüm ilavesini yaptık. Şimdi ne yapacağız peki?
Şimdi bu biraz kabarsın.
Hafif böyle şişip kabarmaya başlayacak galiba.
Ha, üzümler biraz. Evet.
Evet, hoşafın içine attığımız, önden attığımız üzümümüz yavaş yavaş böyle şişmeye başladı galiba.
Kabarmaya başladı şişti.
Bir bakalım mı şöyle aşağı bu nasıl şişmiş? Evet, böyle hafif toplanmaya başlamış değil mi? O ince yapısı kaybolup iyice şişmeye başlamış.
Evet. Şimdi kayısımızı atalım.
Hafif şişmeye başlayınca kayısımızı ilave edeceğiz. Kayısımızı 2'ye 3'e bölebiliyorsunuz genellikle.
Evet.
Büyüklüğüne bağlı bir şekilde. Bazen böyle açıp da kurutulabiliyor. Onlar da yine 3'e 4'e bölünebiliyor.
Evet.
Evet.
Yani bu hoşaf olayı, komposto olayı genellikle evinizde ne mevcutsa onun tamamıyla yapabiliyorsunuz.
Tabii canım.
Öyle değil mi? Mesela elmadan çok yapılıyor. Konya'da yaygın.
Elma, erik hepsinden yapılır.
Evet, hepsinden yapılabiliyor. Biz bugün en çok yapılanı aldık.
Üzüm, kayısı.
Kayısıyı aldık. Kayısı, üzüm. Evet, bunun içine birkaç tanesini de atabiliyorsunuz. Elma, kayısı, üzüm. Yani hepsini aynı anda atıp da yapabiliyorsunuz. Öyle değil mi? O zaman karma oluyor.
Tabii canım. Karmalı.
Şimdi sen biz sana yayından önce konuştuğumuzda çilekli yaptığını söylemiştin mesela.
Evet, erik.
Öyle mi?
Yeşil eriği kaynattım.
Heh.
İçine birkaç çileği parçaladım 3'e 4'e. İçine attım. Çok güzel tatlı renk oldu.
Ha, bu arada bak rengi de çok önemli yani. Böyle bizim Konyalı hanım da rengine çok dikkat ediyor.
Evet. Şimdi kişnişimizi atıyoruz.
Kayısı ilave ettik. Şimdi kişnişimizi ilave edelim.
Bismillah.
Kişniş ilavesini de yaptık. Böyle zengin gözüksün amacındayız tabii ki.
Şimdi kaynasın. Kaşıklar boş gelmesin. <laughs> Her kaşık dolsun.
Evet. Üzümümüz tamam, kayısımız tamam.
Evet.
Kişnişi de attık. Çok fazla bir işimiz kalmadı.
Şimdi azıcık kaynasın. Şeker atarsak şeker diriltir.
Az daha kaynayınca.
Biraz daha kaynaması gerekir.
Ha, o önemli bir tüyo mesela.
Evet.
Şekeri ne zaman atıyoruz?
Şimdi bunlar biraz daha yumuşayınca ilaveleyeceğiz.
Yani sonda atıyoruz, öyle değil mi?
Evet.
Başta atmıyorsunuz.
Şeker diriltir.
Çünkü başta atarsanız ne oluyor?
Tatlı diriltir şeyleri.
Heh, aynen öyle. Sertleşme yapıyor o zaman. Çok böyle ağız tadınıza uygun olmaz yani.
Evet.
O nedenle mümkün olduğunca tatlandırma yani şeker işlemini en son atacaksınız.
Şekeri sonradan ilaveliyoruz.
Sonra atıp yavaş yavaş da 5-10 dakika daha kaynatıp altını kapatacaksınız.
Evet. Evet.
Bir de biz buna ne yapacağız? Ne ilave edeceğiz? Tarçınla.
Tarçın, karanfil.
Tarçın deyince tabii ki özellikle Selçuklu ve Osmanlı mutfağında çok yoğun kullanıldığı biliniyor.
Çubuk tarçın.
Bizim mutfağımızda çok yaygın kullanılmış ama yavaş yavaş günümüzde unutulmaya başlanmış.
Evet.
Özellikle sağlık açısından tarçın kullanımı çok önemli mutfağımızda.
Şu an evimde var benim, kendimde kullanırım.
Kendiniz de kullanıyorsunuz evde, şahanesiniz.
Var. Karanfil sürekli bulunur.
Şöyle bir bakalım nasıl olmuş. Evet, çok da zengin olmuş ama değil mi?
Evet. Her kaşık dolu gelir.
Dolu dolu olacak. Bunun böyle suyunu içip tanesi kalmayacak değil mi?
Tanesini de yerler.
Tanesi kalmayacak. Bunda böyle asıl vitamin hem suyunda hem tanede.
Tane Tanesinde.
Yani öyle suyunu içeyim, tanesi kalsın ya tanesini yiyeyim, suyunu içmeyeyim gibi bir şey yok.
Evet, yok.
Bütün halde tüketeceksiniz.
Evet.
Düğünlerde şimdi işte böyle hoşaf kalktı yavaş yavaş.
Hazır meyve suyu.
Böyle meyve suyu gibi bir şey geliyor değil mi? Meyve suyu da değil aslında, ne oldu da belli değil.
Evet.
Ondan geliyor, ondan içiyorsunuz. Tanesi yok, bir şey yok.
Evet.
Böylesi en güzeli ama. Kaynamaya devam etsin. Evet, hoşafta artık yavaş yavaş sonuna gelmeye başladık.
Şimdi üzümümüz, kayısımız kabardı.
Böyle kıvamına da bakalım. Hepsi iyice şişmiş, öyle değil mi?
Evet.
İyice şişmiş, kıvamına gelmiş.
Hı hı.
Bir de böyle şey zengin bir hoşaf oldu, öyle değil mi?
Şimdi, evet. Şimdi şekerimizi atacağız.
Onu da ilave edelim hadi o zaman.
Bismillah.
Sen dök, ben böyle bir...
Evet, Sevgi abla eline sağlık.
Afiyet olsun. Şimdi iki şey tarçın atalım. İki çubuk.
2 tane atacağız. Evet, dediğimiz gibi bu özellikle Selçuklu ve Osmanlı mutfağında çok yaygın kullanılıyordu.
Bismillah.
Hem mideyi de böyle rahatlatması anlamında oldukça önemli.
3-4 de karanfil atsak güzel olur.
3 tane de karanfil atacağız.
Bismillahirrahmanirrahim.
O da böyle güzel bir tat versin, hem kokusu değişsin diye attık.
Evet.
Artık bu tamamlandı.
Şimdi kompost.
Altını kapatacağız bunun.
Evet, tamam, kapatıyoruz.
Yaklaşık bir 15 dakika 20 dakika falan bekleteceğiz.
Soğumaya bırakıyoruz. Heh.
Zaten kıvamına gelmiş olacak. Soğuk soğuk tüketmek daha iyi tabii ki.
Evet.
Evet.
Alayım hocam.
Hoşafımız bu kadar. En son sunumumuzu yapacağız.
Evet. Yapmış olduğumuz kompostomuz da dinlendi, soğudu. Şimdi sunuma hazır. Tamam. Afiyet olsun.